Bu akşamki misafirimiz 2021 model Passat İmpression. Şimdi çok güzel özellikler açtık. Daha önce de videomuz vardı ama daha geliştirdik kendimizi, öyle bahsedeyim. Şimdi kumandadan far sensörü yok bu araçta. Bakın kumandadan açıyorum. Kısalarla ve arkada hem iç hem dış stoplarla karşılama yapıyor. Şöyle göstereyim. Aracı kilitlediğimde de sönüyor. Gördüğünüz gibi. Ama burada dikkat edilmesi gereken bir şey var. Kapı açıkken de yanar bu. Onun için kapıyı çok açık bırakmamak lazım. Şimdi kumandadan açtık. Şöyle kadran selamlamayı göstereyim ama daha önemli bir şey yaptık bu araca. Aracı ilk çalıştırmada olur bu arkadaşlar kadran selamlama. Tekrarlı çalıştırmalarda olmayabilir. Bakın ibreler sona vurdu geldi. Şimdi bu araç sıfır pozisyonundayken kapıyı kapatayım ötmesin. Bakın sıfır pozisyonda şu gündüz farımız kapalı sanırım. Onu bir açalım. Kar, ayarlar. Gündüz farı açma kapama menüsü de getirdik bunu. Bakın gündüz farını açtım. Şimdi normalde şu sıfır pozisyonundayken kadran aydınlatmamız yanmaz. Şunlar da yanmazdı. Bakın şu ışıklar, klima ışıkları falan. Gördüğünüz gibi artık sıfır pozisyonda da gündüz kadran aydınlatması deriz bu aslında. Demek ki Volkswagen'de de açılıyormuş. Şu kadranda gördüğünüz gibi sarı böyle noktalı simge daha güzel oldu. Düz bir simge vardı onun yerine. Şimdi başka ne yaptık? Şöyle kumandada açınca far karşılama var da yine ışığın içine Coming home fonksiyonu ekledik. Göstereyim. İşte süresini ayarlayabiliyorsunuz. Diyelim 20 saniye yaptık. Şimdi aracı ne yapıyorum? Aracı istop ediyorum. Selektör yapıp çıktığımda evet takip ışıklarım yanıyor. Onunla beraber Amerikan Park'ı göstereceğim. Çünkü size bakın aracı kilitledim. Işıklarım yanmaya devam ediyor. Ha, kumandada açınca far karşılama olduğu için çok ihtiyaç yok ama bu da ekstra bir özellik. Bakın Amerikan parklarımızı açtık. Modülsüz %30 şiddetinde duyuları patlatmaz. Gayet güzel. Sinyal verince de komple yanıp sönüyor. Şimdi ışıklarım birazdan sönecek. Söylemeyi unuttum. Pratik sinyalin sayısını 5'e çıkardık. Işıklar söndü gördüğünüz gibi. Şu pratik sinyalimiz var bu araçta ama 3 kere çalışıyordu. Onu da 5'e çıkardık. Şöyle göstereyim. Bakın hafif dokunduğumuzda şöyle 1, 2, 3, 4, 5 kere yanıyor artık. Bu da düz yolda sollarken pratik oluyor. Şimdi arka stoplarımız gündüz vakti yanmıyordu. Onu unuttum söylemeye. Bakın farlar sıfır pozisyonda olmasına rağmen araç çalışıyor şu anda. Arka stoplarımız yanıyor. Bu da Megane 4'lerde bakın bıyık ledleri hep yanar ya, onun gibi yani. Arkada stop sürekli yandığı zaman arkadan çarpmasını engellemek adına daha güzel bir özellik. Ne bileyim kilitle korna, alarm, ani frende dörtlü, kapı açılan tarafın sinyalinin yanması, gaz tepkisi artışı, hatta video oynatma bile açılıyor bu araçta. O videoyu da göstereyim size.
Şöyle USB girişine takıyorsunuz. Bende var mesela. Göstereyim, açtırmak isteyenler olabilir. B8'lerin çoğunda olmuyor da navigasyonlar hariç B8.5'larda oluyor. Şöyle açtım ışığımı. Bakın medyaya bastım. Gördüğünüz gibi video oynuyor. Şimdi bu video hareket edince duruyor normalde. Biz o sınırlamayı da kaldırabiliyoruz. Bunu da belirtmiş olayım Passat B8.5'larda. Şöyle araç sahibine de görüşünü soralım genç arkadaşıma. Akşam vakti geldi buldu bizi. Kardeş hayırlı olsun.
Teşekkür ederim abi. Ellerine sağlık.
Hiçbir delme kesme yaptık mı? Herhangi bir parça taktık mı?
Yok, hayır, hiçbir şey, hiçbir şey yok.
Arıza ışığı yaktı mı?
Hayır, hiçbir şey yok abi.
Bir de seninle ilk kez bir şey yaptık. Şu gündüz kadran aydınlatması, o da bu akşamın meyvesi oldu diyelim.
Evet, evet.
Güle güle kullan.
Çok teşekkür ederim abi. Eline sağlık.
Peki ben yerimizde göstereyim. Biz bu işlemleri Ankara, Balgat, Çankaya'da yapıyoruz ama Türkiye geneli 25 ilde şubemiz var. Bu minik prenses de bizi izliyor. <laughs> Gördüğünüz gibi farklı araçlara farklı özellikler açılıyor. Renault, Dacia, Ford, Volkswagen, Seat, Skoda, Audi araçlara özellik açıyoruz. Şu numaradan ya da videonun sonuna ekleyeceğim WhatsApp hattımızdan aracınıza özel broşür ve Türkiye geneli şube bilgisi isteyebilirsiniz. Herkesi bekleriz.